Allah'ıma veren vur. Ayakkabım değişik değil mi?
Okay, so we were uh, on our way to Izmir from Denizli, and uh, we found out about this place. Uh, so we took a small detour, and I think it was totally worth it. So the place has a very unique history. Uh, although it's a short ride, so we didn't uh, we didn't uh, even it didn't even take time to cover it. That's that was a good part, and the place is beautiful inside.
Uh, so there was a lot of H two S smell inside the cave, and uh, but it was very cool because the temperature inside the cave is um, cooler than the outside. Uh, it's a small cave, uh, beautiful structures. Yeah, we like it.
İstanbul'dan geliyoruz. Havaalanı dönüşünde aslında uğradık buraya. Fakat çok daha önceden görülmesi gereken bir yer bence. Ve çok fazla da tanıtımı yok. E, fakat gördüğüm mağaralar içinde en güzeli diyebilirim.
Korkunç güzel.
Evet, Sagalassos'ta İnkuyu mağarasını görmüştük biz. O da güzeldi.
Tunceli'de vardı böyle yeraltı.
Tunceli'de vardı ama bu hepsinden farklı. Yani kükürtlü su, biriktiği yerler, suyun berraklığı, içerisi muhteşem. Travertenlerin yeraltı hali gibi olmuş yani. Çok beğendik. Herkesin görmesi lazım bence.
Koç İstanbul'dan geliyoruz. Şöyle havaalanına yakın ne var görülmesi gereken yer derken bulduk. Bence de inanılmaz güzel. Yani travertenlerden daha beyaz bir traverten görüntüsü var. İnanılmaz yani doğa şeyi. Bence Denizli'ye gelirken havalimanından önce buraya uğranmalı, sonra Pamukkale'ye gidilmeli.